2. Dünya Savaşı'nda Nazilerin Yahudilere karşı olan soykırımı bilinmesine karşın kendi vatandaşlarına karşı yaptığı tıbbi soykırım pek bilinmez. Naziler, Çingeneler, eşcinseller ve muhaliflerin yanında pek çok psikiyatrik hastayı da katletmişlerdir. En önemli hastalık grubu ise şizofrenidir. Kalıtsal olduğu ve tedavi edilemediği için bu hastalık hedefe konmuştur. Tabii bunun yanına da Nazilerin saf Aryan ırkı yaratma sevdasını da ekleyebilirsiniz. Önceleri kısırlaştırma olarak başlayan proje kitlesel cinayetlere dönüşmüştür. 20. yüzyılın başında Amerika ve İngiltere'de de kısırlaştırma kanunları gene ırkçı nedenlerden dolayı uygulanmıştır. 1929 yılında Almanya'da yazılan bir kitabın ismi çok ilginçtir. Değersiz Yaşamların Yok Edilmesi. Hem bunu yazan kişi de bir psikiyatristtir. 1939 yılında Hitler programa onay verdi. Programa sempati duyan doktorlar toplandı. Önce kurallar belirlendi. Şizofrenler ilk sıradaydı. Ama tedavi edilmediği ve kalıtsal olduğu düşünülerek epilepsi hastaları, zeka geriliği olanlar, cüceler, alkolikler ve sosyal uyumsuz olanlar da listeye eklendi. Tüm hastanelerden uygun hastaları bildirmeleri emri verildi. Hastalar seçildikten sonra daha iyi bir tedavi görecekleri söylenerek uzaktaki merkezlere gönderiliyordu. Aileleri de savaş koşulları gerekçe gösterilerek ziyaret yasağı koyuluyordu. İtiraz edenler toplama kampını boyluyordu. Programa Aktion T-4 adı verildi. Hitler programın başına kendi doktoru Karl Brandt ve Philipp Bouhler'i getirdi. Karl Brandt ilk hastayı kör ve zeka geriliği olan bir çocuk olarak seçti. Aileyi de buna ikna etti. Bunun bir merhametli ölüm olduğunu anlattı onlara. Program daha sonra gayri resmi olarak ötenazi adıyla kullanılmaya başlandı. Nazi propaganda makinesi uzun süreden beri akıl hastanelerinin maliyeti konusunda halkı eğitiyordu. Afişler ve filmlerden önce sinemalarda, haberlerde bu konu sıklıkla işleniyordu. Saf Alman ırkına ait olmadıkları ve topluma yük oldukları anlatılıyordu. T-4 Polonya'nın işgali ile birlikte uygulamaya başlanıldı. Polonya'da akıl hastanelerindeki hastaları öldürdüler. Savaşta yaralılar için yatak gerektikçe öldürmeye devam ettiler. Plana göre 70 bin kişinin öldürülmesi gerekiyordu. 1941'de bu rakama erişildi. Ama hastanelerin çevresindeki şehirlerde özellikle kiliseden gelen itirazlar sonucunda iş toplama kamplarına devredildi. Bu işlem o kadar hızlı yapıldı ki bazı hastaneler hasta kalmadığından kapatıldı. 1934 ile 45 yılları arasında yaklaşık 250 bin hasta öldürüldü, 400 bin kişi sterilize edildi. İşin dramatik yanı Hitler 30 Nisan 1945'te intihar etti, Almanya teslim oldu. Ama kayıtlara göre son hasta 29 Mayıs 1945'te öldürüldü. Bu da maalesef bir çocuktu.
Berlin'de Soykırım Müzesi'nde bir camekanda duran mektup beni çok üzmüştür. Anna isimli 9 yaşındaki epilepsi hastası bir kızın babası gönderildiği hastanenin başhekimine yazdığı bir mektuptu bu. Babası kızın durumunu merak ediyor ve iyileşmesini ve eve dönüşünü beklediğini yazıyordu. İşin acı tarafı Anna çoktan yakılmıştı. Savaş sonrasında Almanya'da şizofreni vakalarının sayısı önceki rakamlara göre azaldı. Ama daha sonra yeniden artmaya başladı. Savaş sonrasında ise bu programın başında olan Bohler ve Brandt yargılandı. 12 kişiyle birlikte suçlu bulundular. Bohler 1945'te intihar etti. Brandt ise 1948 yılında Bavyera'da asıldı. Günter Grass'ın yıllar sonra yazdığı bir kitap belki bu konuya ışık tutulabilir. Ne Güzel Suçluyuz Biz Hepimiz kitabında aslında Nazilerin propaganda ile Alman halkına yalan söylemediklerini, Alman halkının bunları bildiğini ve sonrasında da buna suç ortağı olduğunu söylemiştir. Bu videoyu size 2010 yılındaki Şizofreni Bülteni'nin Ocak sayısından derledim.